Medeniyetler Beşiği'nden merhaba değerli takipçiler. Defne Koçören köyündeyiz.
Sen onları hallet, şey yaparız, yarın da yaparız.
Yol ortasındayız. Evet, logar kapaklarının hemen hemen hepsi yerinden çıkmış durumda.
بس لا تحطيها هلا.
Evet, bir ay öncesinde parkeler söküldü. Olan parkeler diyelim daha doğrusu, yol zaten bozuktu. Sözde yapılacak. Bekleniyor.
Yol mu yapıyorsunuz?
Yok, çekim yapıyoruz. İnşallah seçimlerden önce birileri yapar. Yoksa sanırım yeni belediye başkanı kalacak. Bu arada değerli takipçiler, Ay'a iniş yapmadık. Yanlış anlamayın. Defne Koçören köyünün yolundayız. Bu çukurlar, girintiler, çıkıntılar ay yüzeyi değil. Yanlış anlaşılmasın sakın. Hani malum 21. yüzyıldayız falan ya. Belediyemiz bizi aya kadar çıkardı maşallah. Gördüğünüz burası köy yolu. Köy dediğim de Dağlı Market'in arkası arkadaşlar. Çevre yoluna 2-3 kilometre mesafede. Evet. Yol boyunca daha büyük çukurlarda karşılaşıyorsunuz. Tamircilerin bunu desteklediğini duyuyorum. Çünkü arabanın alt takımları hızla gitmekte. Yolun bir kısmı bu şekilde. Evet, ay yüzeyinde değiliz. Defne Koçören köyündeyiz. Köyün yolundayız. Buradan belediyemize ve onların takibini yapanlara sevgiler, selamlar. Mesajımızı almışlardır.